Merhaba, günümüzde akıllı telefonlarımız hayatımızın adeta bir uzantısı haline geldi. Bankacılık işlemlerimizden özel yazışmalarımıza, kişisel fotoğraflarımızdan konum bilgilerimize kadar her şey bu küçük cihazlarda saklı. Peki, bu kadar değerli veriyi barındıran cihazlarımız ne kadar güvende? Siber suçlular için adeta bir altın madeni olan telefonlarımız sürekli yeni tehditlerle karşı karşıya. Siber güvenlik dünyasında sıkça duyduğumuz zararlı yazılım ve casus yazılım terimleri aslında farklıdır. Zararlı yazılım, cihazınıza zarar vermeyi veya kontrolü ele geçirmeyi amaçlayan geniş bir kötü amaçlı yazılım kategorisidir. Casus yazılım ise bunun özel bir türü. Sizin bilginiz veya izniniz olmadan kişisel bilgilerinizi gizlice toplar ve üçüncü taraflara iletir. Apple'ın iOS işletim sistemi, kapalı ekosistemi ve katı güvenlik kontrolleri sayesinde genellikle daha güvenli kabul edilir. Ancak bu, iPhone'ların tamamen güvende olduğu anlamına gelmiyor. Özellikle son yıllarda sıfır tıklama saldırıları bu algıyı değiştirdi. Bu saldırılar sizin hiçbir bağlantıya tıklamanıza veya dosya açmanıza gerek kalmadan cihazınıza sızabilir. Sıfır tıklama saldırılarının en bilinen ve korkutucu örneği, İsrailli N S O Group tarafından geliştirilen Pegasus Casus yazılımıdır. Pegasus, gazeteciler, insan hakları aktivistleri ve siyasetçiler gibi yüksek değerli hedefleri izlemek için kullanıldı. Bu yazılım, iMessage gibi uygulamalardaki güvenlik açıklarını kullanarak cihazın tüm mesajlarına, aramalarına, fotoğraflarına ve konum bilgilerine erişebilir. Tarihte Pegasus'un Forced Entry ve Kismet gibi istismarları, Apple'ın gelişmiş güvenlik önlemlerini bile aşmayı başardı. Ayrıca, üçüncü taraf uygulama mağazaları aracılığıyla yayılan WireLurker ve Apple'ın resmi geliştirme ortamının kötü amaçlı bir sürümü olan Xcode Ghost gibi daha geleneksel zararlı yazılımlar da iPhone'ları etkiledi. Peki, kendimizi bu tehditlerden nasıl koruyabiliriz? Güncel kalın. iOS işletim sisteminizi ve tüm uygulamalarınızı düzenli olarak güncel tutun. Güçlü parolalar ve iki F A, cihazınız ve tüm çevrimiçi hesaplarınız için güçlü, benzersiz parolalar kullanın ve iki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirin. Dikkatli olun. Bilinmeyen kaynaklardan gelen e-postalar, S M S mesajları veya bağlantılara tıklamaktan kesinlikle kaçının. Uygulama izinleri. Yüklü uygulamaların kişisel verilerinize erişim izinlerini düzenli olarak gözden geçirin. Kilit modu. Eğer yüksek risk altında olduğunuzu düşünüyorsanız, iOS on altı ve üzeri sürümlerdeki kilit modunu etkinleştirmeyi düşünebilirsiniz. Bu mod, saldırı yüzeyini önemli ölçüde daraltır. Bu tür saldırılar tespit edilebilir mi? Evet, şirketler tarafından sağlanan adli bilişim programları ve uzmanlık hizmetleri ile bu saldırılar tespit edilebilir ve raporlanabilir.
Mobile Verification Toolkit, M V T gibi araçlar, Pegasus gibi casus yazılımların bıraktığı uzlaşma göstergelerini I O C'ler arar. Ancak sıfır tıklama saldırıları çok az iz bıraktığı için tespiti son derece zordur ve genellikle profesyonel adli bilişim uzmanlarının müdahalesini gerektirir. Bu uzmanlar en küçük kanıtları bile bulma konusunda yeteneklidirler. Unutmayın, hiçbir sistem yüzde yüz güvenli değildir. Önemli olan bilinçli olmak, güvenlik önlemlerini almak ve şüpheli durumlarda profesyonel yardım aramaktan çekinmemektir. Dijital güvenliğiniz sizin elinizde. Güvende kalın.